Şehitlik ona gerçekten çok yakıştı. Kısacık ömrüne her şeyi sığdırdı. Her şeyi yaşadı.
Annem dedi, bir gün öyle bir şey olacak ki dedi, beni sadece dedi Kırşehir değil dedi, tüm Türkiye tanıyacak dedi.
Şimdi anne kız görünce hiç dayanamıyorum. Hele ilk, ilk başta anne kızı bir arada görünce çok kötü oluyordum.
Rabbim dedim seni dedim doğmamış sebine bağışlasın dedim. Öyle bir dua mı olur dedi. Gözünü seveyim dedi. Dua et, dua et de ki oğlum şehit olsun.
Çok sık gelirdi. Oğlum gelme bu kadar sık, hani ta Ankara'dan buraya. Anne görüştüğümüz kâr derdi hep. Sanki yavrum içine doğmuş gibi hep öyle derdi. Bizi ayırdı on beş Temmuz. Çok zor, çok. Evlat acısı çok zor. Çocukluğundan beri resmi elbiseye çok hayrandı. Çok seviyordu resmi elbiseyi. O kadar böyle severek mesleğini aşkla böyle yani o kadar zevkli yapıyordu. Bir minibüs çocuk geldi cenazede. Yavrum neredense el öptüler. Teyze biz köprü altı çocuklarıyız dediler. Bu tinercileri toplamış, bir oda tutmuş. Onları orada eğitmiş. Birer boya sandığı almış hepsine. Boyacılık yaptırmış. Sabah gidip onları bakıyor, akşam bakıyor böyle. Hepsi işe güce girdi, hepsi adam oldular onlar. Biz onun sayesinde dediler, bu kötü hayattan kurtulduk dediler.
Yeşilliği çok severdi. Kivi dikti bahçeye. Dedi kocaman oluyor vermiyor. Anne dedi son gidişinde bir tane daha fide alayım yanına da dedi. Bu veriyormuş. Olur olur mu oğlum ben dedim. Yanına ver, bir daha dikti. Ondan sonra gitti askere. E, telefon ederdi. Anne derdi bana. E, kiviyi suladın mı? Eriği suladın mı? Üzümü suladın mı? Bana oradan beri telefon ediyor Cihan oğlum. Elim değmiyor sulamaya. Akşam hemen bir yağmur yağıyor. Rabbim güzel Allah'ım böyle su ıslatıyor. Anne o suları çok seviyor. Onlar çok güzel meyve olacak anne dedi. Bir vermeye başlasın çok güzel meyve verecek dedi. Ama oğlum o meyveleri görmedi. Anca bir elmayı gördü. O şehit olduktan sonra bu ki, nar, kivi hepsi vermeye başladı. Üzüm, üzümler gene aynı öyle.
Rabbim bizden daha çok seviyormuş. Onu öyle bir güzel makam aldı ki. Yani bugünleri görüyormuşçasına arkadaşına bir vasiyet göndermiş. Afrin'deyken en son Afrin'e gitmişti Ömer. Şehit olduğu yere. Vasiyetinde diyor ki, kardeşim ben gidene kadar sende saklı kalsın. Bu savaş haç ve hilalin, imanla inkarın, küfür ve tevhidin savaşıdır. Bu yüzden anneme, babama, kardeşime söyleyin üzülmesinler. Rabbim onu cennetiyle müjdeledi. Çok gururluyum, çok onurluyum Ömer Bilal'in annesi olmaktan.
Oğlum yirmi dokuz yaşındaydı ama benim dizimde yatmayı çok severdi. Annem dedi, Sevom dedi, ben sana bir şey söyleyeceğim dedi. Söyle annem dedim. Organlarımı bağışladım anne dedi. Ben yani o anda bir sinirle bir tokat attım. Annem dedim, yani ben anneyim, bu kadar büyük bir yük, yüklenir mi dedim. Niye böyle bir şey yapıyorsun dedim. Ya anne dedi, toprakta dedi, toprak olacağız dedi. En azından dedi, birilerine dedi hayat olur, ben de vesile olurum dedi. Annem dedim, ben sen kalbini de mi verdin dedim. Gözlerinle kalbini verme oğlum dedim. Göz görür, kalp de dedim, hisseder, duyar dedim. Sen dedi kalbini dinlediğin zaman dedi, orada beni hissedeceksin. Benim kalbim olacak çünkü dedi. Onun için o kalp olayı benim yerimde çok farklı. Ee, istediği her şey dört dörtlük yerine geldi. Beş tane hayatın kurtulmasını Rabbimin izniyle sebep oldu. Bedeninin zekatını verdi.
Çok neşeli, hayat dolu, çok farklı bir kişilikti. Ben boşluğu sevmiyorum. Ee, izciliği de çok seviyorum, müziği de çok seviyorum. Onlara katılmak istiyorum deyince yani biz hiçbir hiçbir şey de engellemedik. İyi ki de diyorum engellememişiz. Ömrüme ne sığdırabilirsem kârdır diye mi düşünüyordu artık, neydi bilmiyorum. Ee, Türkiye'nin her yeri vatanımız. Ben seve seve giderim dedi. Gerçekten de neşeli bir şekilde severek gitti. Bu olay olmadan önce Perşembe günü büyük bir karga sürüsü. O kadar kalabalık, simsiyah karga sürüsü geldi bizim balkona kondu. Karga pek iyi haber değildir ama dedim Allah esirgesin, Allah korusun dedim. <sighs> Ne bileceksin ne haber getirdiklerini. Çok şükür mertebesi çok yüksek. Çok mutluyum o konuda ama acısı tarif bile edilemez.
Rabbim onlara o mertebeyi o gün onlara nasip etti. Elhamdülillah topraktan geldik, toprağa gideceğiz. Ama bugün ama yarın. Ve anneleri ne kadar mübarek anneler ki hani şehit annesi olmayı o günler nasip etti onlara. Diyecek bir şeyimiz yok. Ee, biz Selçuk'a gelene kadar, İdlib şehitlerimize gelene kadar çok şehitler verdik. Çanakkale'de verdik. Uhud'dan geliyor bizim şehitlerimiz. Hani bir taraftan çok büyük acı, bir taraftan çok büyük bir mükafat. Biliyorum ki evladımın yeri çok güzel. Ee, cennette. Rabbim şehadetini kabul etsin. elli yaşına kadar yaşasaydı belki bu, müka- bu mükafatı alamayacaktı. Cennette olamayacaktı. O yüzden bir anne olarak elhamdülillah.
Benim evladım bir tane Yusuf değil. Ziyarete gelenler oluyor. Komutanlar olsun, kaymakamlıktan olsun. Hani onların hepsi benim evladım. Hepsi. Hani ben bir Yusuf'un, Yunus'un, Emre'nin annesi değilim. Bütün evlatlar benim evladım. Şu anda beni bir komşuya git deseler dizim ağrıyor derim ama vatan için hani hiçbir şey gözüm görmez. Ne evim, ne barkım, ne çoluğum, ne çocuğum. Çünkü vatan için ölüyorsak ne mutlu bize.
Evlat çok farklı. Rabbim kimseyi bu acıyla sınamasın. Ama verirse de bu şekilde olsun. Tekrar dünyaya getirmiş olsaydım oğlumu, yine öleceğini bilseydim, yine bu yolda ölmesini, şehadete ermesini Rabbimden her zaman dua ile niyaz ederdim.
Annesiz olunuyor, babasız olunuyor, eşsiz olunuyor, evlatsız olunuyor ama vatansız olunmuyor.